Hepinize merhaba akşamlar. Evet arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün Mina arkadaşım, yani komşumuz Mina var ve onunla yeni güncelleme inceleyeceğiz. Arkadaşlar herkesin çok beklediği sıfır çekim güncellemesi geldi. <laughs> Mina merhaba de bir.
Durun bekleyin beni.
Merhaba.
<laughs> Komşumuz vardı. Neyse. <laughs> Çok havalıyım. Kız kıza.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Kız kıza. Oo, çok güzel. Ha.
Şimdi bu PK XD'de de nasıl oyun mesela?
Güzel işte. <laughs>
Hayır yani.
Adaş gel gel. Kabak fotoğrafı çok güzel olmuş. Gerçi birazcık kötü ya. Daha güzel olmasını beklerdim.
Yani şöyle kendi evimizi yapıyorduk benim hatırladığım kadarıyla.
Baya bir şey yapıyoruz şu an. Baya bir şey eklendi.
Evet, hatta ben bir yere yüklemiştim, şu anda yine yükleyeceğim ama.
Aynen.
Evet arkadaşlar, Mina ile oyunlar veya videolar gelsin. Gerçek hayatta da olabilir. Yüzümüze efekt koyarak.
Ama 4 kişiyle olmuyor. 4 kişiyle istemem.
Neyse arkadaşlar, ben bugün PK XD'ye hiç girmedim. Oha, çok sürpriz bir şey. Gerçekten bu arada. Benim girmediğim gün kıyamettir. Kıyamet günüdür.
Yani bir tane daha.
PK XD'ye girmediğim gün.
Ada bir tane daha.
Biz Mina ile şey gittik. Bugün Mina ve Ada ve Ada'nın arkadaşıyla aynen.
Neşe falan.
Neyse şimdi reklam yapmayalım.
İpek.
Şşş. Reklamdan kaçınalım. Ne? Yok bir şey.
Neden?
Reklamdan kaçınalım. Ya bizi görürlerse, ya bizi kaçırırlarsa. <laughs> Neyse.
Bu arada ben de Mina'nın nasıl sıkıyorum.
Evet, şu anda Mina'nın üstüne su çıkıyor. Çünkü arkadaşlar hava baya
Bir şey sıcak.
baya yani. Hah, takımı seçeceğiz. Arkadaşlar sizce ben ne seçeceğim?
Ya hayır hayır.
Onaylıyorum. Onayladım. Flame seçeceğim tabii ki de arkadaşlar. Tabii ki de.
Neden flame?
Evet arkadaşlar, ben artık flame... Aa!
Baya güzel.
Bakalım.
İyi, bakalım ne çıkacak.
Aa, köpek bu ne?
Köpek.
<laughs> Ya bu ne?
Oo.
Bunu oynayan başına bedava alıyor.
Ben daha güzel bir şey falan zannetmiştim.
Evet. <gasps> Çok güzel. Yeni üst. <laughs> Köpeğimle beraber.
Oha, çok güzeller.
Arkadaşlar beni fakir zannedecekler ya. Beni fakir zannedecekler arkadaşlar.
Fakir değil o.
Arkadaşlar o zaman bu güncelleme özel ne çıkartıyoruz? Flame ankası. Onu vermedim ben ya. Verdim mi yoksa? Arkadaşlar bilmiyorum ben. Ben bu aralar sürekli pet takası yapıyorum da. Aa adam.
O ne? <laughs> Kedi gergedan.
Komik o. Arkadaşlar bu arada bunu bana Ada verdi. Çok teşekkür ediyorum. Zaten yanımda.
Evet.
Aa bende iki tane bundan var. Ha doğru. Bir size takas etmiştim. Neredesin? Flame ankası. Flame ankası. Verdim mi yoksa? Hii, Allah korusun. Allah korusun.
Ben
Ne? Galiba verdim.
şey yapayım ya tablet.
Yok artık.
Nasıl?
Nerede? Bir dakika. Heh, burada.
Verdin mi? Ha.
Vermiş olabilirim belki diye. Neyse arkadaşlar şimdi alınan şeylere bakalım. Ay, yeni gelen şeylere daha sonra.
Tabletimi getirip yükleyeyim ya PK XD'yi.
Olur.
Yükleyemem.
Tamam, o zaman ben getiriyorum hemen.
Evet arkadaşlar o sırada biz inceleyelim. Siz asla boş bırakmak istemeyiz.
Ben kendi kafama sıktım. Senin kafana sıkayım.
Hayır.
Tamam.
Oo arkadaşlar. Yeni arabalar gelmiş ama 350 almaz. Arkadaşlar admin.
Oha.
Hashtag admin indirim yap.
Admin bak buradan sana sesleniyorum. Neden? Bir şeyi ucu...
Ada!
Ay, çok yapmıyorsun bu arada.
Bu ne? Bunlar ne çıkıyor? Alacağım ben bunları.
Benden.
Acaba ben 5'i mi alsam?
Eğer bana sevdiğim bir şey çıkmazsa ben alacağım.
Arkadaşlar bu ne ya? Biz istediğimiz takım alamayacak mıyız?
Ay 7 lira çok ucuz.
Neyse arkadaşlar ben şu 5'li paketten alacağım. Evet arkadaşlar hemen alıyorum. Arkadaşlar bu arada annem şimdi alamıyormuş. Ben şöyle stüdyosunu alırım neyse. Bu ne ya? Kutlama pozu. Mağlubiyet pozu. Olsun. Arkadaşlar kaybedersek de önemli değil zaten. Dermişim. Çok önemli. Bunu da dermişim. Her şey dermişim. Yeşil takımın şeyleri gelmiş. Çok güzel. Ben yeşil takım değilim ama yine de alacağım.
Bence hiç güzel değil.
Bence güzel arkadaşlar. Arkadaşlar bunu alsam mı ben ya? Yeşil takım şeyi. 25.000 altın ama olsun. Alsam mı adı sence? Adı alayım mı sence?
Neyi? Bence alma. Çünkü daha güzel şeyler olur. Ama o zaman şey yok.
Bu arada elmasım bunlar tam yetiyor.
Gerçekten mi?
Evet. Tabii de kazanma şeyi alacağım. Çünkü neden olmaz? Kazanacağız. Ya ben çok...
Yani.
Hii! Arkadaşlar ben bunu elması almıştım geçen yıl.
Bence Öykü abi sen burada bir şey alma. Geçen yıl daha şey oluyor. Yani
Bir dakika yıl aynen. Arkadaşlar Ada konuşamadı.
bir dahaki yıl daha güzel oluyor.
Ada konuşamadı. Neyse. Arkadaşlar madem hiçbir şey alamıyoruz biz de ne yapalım? Bir dakika Mina geldi. Evet arkadaşlar hemen girdik.
K yaz.
O zaman bize
Hı hı.
Ay.
PK XD.
Hı.
Çıktı mı?
Arkadaşlar ben geçen yıl aldığım kıyafeti giyeceğim.
Kise. Kise ne?
Dur, internet yokmuş.
PK XD. Dur ben yazayım var. <gasps> Bu ne? Çok güzel. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar.
Al Öykü.
Ya benim tam kıyafetim var.
Arkadaşlar şaka mı?
Peki.
Arkadaşlar şaka mı?
Ne oldu? Neyse. Evet arkadaşlar.
İnternetten dolayıdır.
Bu arada Mina da PK XD indiriyor.
Evet arkadaşlar bu arada. Bu arada, bu arada, bu arada.
Bu arada.
Arkadaşlar ya biz tek tek mi giyineceğiz? Admin şunları bir getir ya. Admin şunları bir getir. Hashtag admin kıyafetleri şeyden getir.
Öykü. Şifreyi girmeniz lazım.
Neyse bir dakika arkadaşlar biz girip geliyoruz. Arkadaşlar. Ne? Tam kıyafet giyiyordum. Ama sunucu bağlantısı kesildi arkadaşlar. Bu arada ben gıcık olmaya başladım neyse. Evet arkadaşlar efendim Ada.
Gel bir dakika bekle diyor. Hem onu da alıyor hem onu da giyer.
Ne?
Gel bir dakika bekle diyor.
Hem onu alır hem onu giyer.
Neyi?
Hem şemsiyeyi giyer hem onu alır.
Hı. Hı.
Of ya, duyamadım. Şimdi tutacağım.
Oo arkadaşlar. Şimdi biz kıyafetlerimizi giyelim.
Çok güzel.
Kapı çaldı.
Açtım.
Arkadaşlar. Ne oluyor? Bir sesler geliyor arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, benim bir tane fenerim vardı, onu giyeceğim. Arkadaşlar ne oluyor ya? Bu arada videolar çok, çok mu sessiz oluyor videolarda? Aslında bence aksine çok konuşuyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Bütün düşüncelerinizi yazın yorumlara.
Bak ben yanlış.
Ne düşünüyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Yazın. Arkadaşlar. Benim bir tane kostümüm vardı ya. Nerede? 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 Arkadaşlar ben mi göremiyorum şu an? Geçen gün ben bir tane şey almıştım. Bu arada arkadaşlar benim bundan bir sonraki güncelleme, yaz güncellemesi benim PK XD'ye başladığım güncelleme.
Hı, Öykü.
O yüzden çok mutluyum.
Bak şurada.
Bu.
Hayır bak altında yazı yazıyor. Bu uygulamayı yüklemek için, ay indirmek için şey yap diyor. Ve annemin şeyini istiyor.
Nasıl ya? Arkadaşlar ben öyle bir şey yok. Neyse. Bilmiyorum şu an.
Sende bu oyun var mı?
Hayır. Ben bir tek
Ya.
Bende de yok.
PK XD var bir tek. Bende hiçbir oyun yok şu an. Neyse arkadaşlar.
Ben
Arkadaşlar burada. Arkadaşlar kaç saattir aradığım şeyi buldum ya. Kıyafeti. Neyse. <laughs> Her şey neyse diyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar sizlere çok güzel bir haberim var.
Ne?
Moralim bozuk. Yeni, yeni bir şarkım geliyor. Ve onda ne var?
Ne? Bu arada kamera arkalarını da çektim.
Gerçek hayatta klip arkadaşlar. Çok mutluyum.
Bu arada
Ama tabii ki de yüzüme efekt koyacağım. Bir zahmet. Arkadaşlar yüzümü daha gösteremem. 5000 abonede.
neden yükleyemedin kız?
Neyse arkadaşlar.
Kız neden yükleyemedin?
Arkadaşlar gerçek hayatta klip geliyor ve kameramanımız Mina. Çünkü Mina çok iyi çektiği için. Hatta biz çekmiş olabiliriz belki. Belki.
Peki bir şey söyleyeceğim. Ne zaman yayınlanacak?
5 Temmuz'da arkadaşlar yayında Öykü PK XD şarkılar kanalında. Bu kanalda değil bu arada.
Çocuklar 5 dakika internet.
Bu arada karpuzun kabuğundan şeker yapılıyor.
Arkadaşlar o kadar giyindim.
Ne?
O kadar giyindim ve şu an ne oldu? İnternet gitti.
İnternet falan gitti.
Yani internet gitti derken sunucu bağlantısı kesildi arkadaşlar, sinir oldum.
Ama bir iki dakika gel.
Keşke o saniyede bassaydım ya. Neyse arkadaşlar ben ne diyordum? Evet, moralim bozulun kamera arkasına belki yayın ama çok kısa olur.
Ve bu sefer size sürpriz bir şey var.
Bende böyle bir oyun var.
Ne? Allah. Girdim. Evet. Hadi bana söyle. Arkadaşlar ne oluyor? Giriyorum sunucu bağlantısı kesiliyor. Giriyorum sunucu bağlantısı kesiliyor.
Hadi bak böyle, ay Öykü bak böyle böyle ev oluyor.
Ben onu biliyorum Gamze Karta.
Hayır biliyorum ben onu. Hayır, ben şeyde de var.
Ben.
Başka bir kanal. Neyse.
Dur dakika.
Şimdi şey yapmayalım.
Bu benim. Bu Çınar.
Aha bu kim?
Bunlar oyuncak.
Bu Ömer olsun.
Ömer nerede acaba? Ömer neredesin?
Ömer yok.
Ay karton kedi camdan at.
Ne? Ha pardon, bu benim. Ömer bazenleri yer değişikliği yapıyor da. Dur ya, aile bireyleri.
Arkadaşlar inşallah şimdi girer.
Ömer çıplak olsun.
Bak şimdi sunucu bağlantısı kesilmesin.
Hı.
Sunucu bağlantısı kesilmesin. Allah'ım yarabbim.
Ömer şudur.
Yok.
Allah'ım yarabbim.
Böyle.
Ömer nerede?
Ömer, Çınar, ben.
Bu arada şarjım şu anda
Oha Ömer kocaman.
Değil.
%7.
Ömer kocaman.
Değil.
Arkadaşlar hızlıca giyinelim ve arkadaşlar gitmesin. Çok şeyim şu anda.
Hemen göstereyim.
Sinirli gibi.
Neden?
Çünkü arkadaşlar ay ada şey gidiyor ya. Sinir oluyorum.
Sen o kadar geliyorsun süreci bağlantısı kesildi.
Hakikaten. Sinir oluyorum. Neyse. Admin şunları düzelt. Hemen giyiniyorum. Arkadaşlar hızlıca giyinelim.
Aslında annemin suçu değil.
Admin'in suçu.
Ben mi?
Arkadaşlar hızlıca, hızlıca, hızlıca giyinelim.
Vallahi
Nerede bu kıyafet? Arkadaşlar burada da başka... Ay Mina başka bir oyuna girdi. Çok kolay bir oyun.
Aslında giydi ama çıktı.
Çıktı mı?
başka bir şey giyeceğim.
Bak arkadaşlar hızlıca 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 giyinelim. Arkadaşlar şimdi bizi gene admin oyundan açacak. Kesin. İnşallah atmaz da.
Ben de PK XD'ye gideceğim ama annemin yanına gideceğim.
Amin.
Bir şeyler istiyorum.
Ne alaka da niye admin diyorsun?
Çabuk çabuk. Çabuk. Yukarıda boyadı.
Yok yukarıda değil.
Aşağıda mı?
Diyorsun sen. Burada.
Doğru.
Arkadaşlar hemen kaydedim. Heh. Arkadaşlar kaç saat uğraştım ve sonunda yaptım.
Hadi yapalım mı?
Aa bu ne?
Arkadaşlar burada bayağı bir oldu.
O ne?
Bir dakika.
Arkadaşlar hemen şu şekilde. Arkadaşlar güncelleme geldi, çok mutluyum. Ve kırmızı takımdayım. Aa yanımdaki de kırmızı takımda. Diğer yanımdaki yeşil takımda. Oo buradaki de kırmızı takımda.
Uy.
Arkadaşlar şimdi takımdaş yapalım. Arkadaşlar bu çok güzel bir haber. Ben de yayınlamak için çok heyecanlıyım çünkü. Ne? Moralim bozuk geliyor arkadaşlar. <laughs> Moralim bozuk belki duygusal bir şarkı. Ama klibi aşırı komik arkadaşlar. Parodi klip gibi bir şey. Çünkü Ada ve Ada'nın arkadaşı da olacak. Ay ben bunu niye söyledim? Ay spoiler verdim. Neyse arkadaşlar şşt, ben sustum tamam arkadaşlar. Bu konuyla ilgili daha konuşmayacağım. <laughs>
Bir sürü sürpriz var.
Oo çok kişi kırmızı takımda. Şunu biz gitti ama o da kırmızı takımdaydı. Oo arkadaşlar bayağı bir şey geldi.
Bir şey söyleyeceğim.
Bu da yeşil takımı. Bu daha takım seçmemiş bu arkadaşımız. Bu arkadaşımız da seçmemiş. Ay bu arkadaşımız seçmiş yeşil takım. Bu da yeşil takım. Galiba takımları yan yana koyuyorlar aynı takımları. Neyse. Gel bakalım petim. He, Flame.
Flame gel.
Arkadaşlar ben artık Flame'iyim. Şöyle arkadaşlar hemen bir fotoğraf çekelim.
Zaten Flame'liydim.
Ya ben Flame petliyim ya. Neyse arkadaşlar. Ben bu arada sonsuza kadar Flame. İlk PK XD'de ben giydiğim ilk şeyden beri Flame seçtim.
Flema.
Hiç asla değiştirmedim.
Neden?
Çünkü Flame seviyorum.
Ve değiştirmeyeceğim de.
Yani ben de büyük ihtimal değiştirmem. Ama daha güzel bir takım gelirse değiştiririm, belki mor takım falan. <laughs>
Mor takım. Ha, Öykü bu arada söylemeyi unuttum. Bir tane Waffle'cı da hani şu ayıcıklar var ya.
Hı.
Onların filmi varmış. Mor ayıcık varmış, renkli varmış.
Hangi ayıcıklar? Evet var, biliyorum ben onu.
Yeşil. Aa, zaten yeşil vardı.
Arkadaşlar ya petim gözükmüyor. Sabahtan beri fotoğraf çekmeye çalışıyorum gördüğünüz gibi. Hadi gel. Heh, ya neyse arkadaşlar oldu ay ama bunda da şeyim gözükmüş. Heh, oldu arkadaşlar.
Neydi <laughs>
Olduğu kadar arkadaşlar. Arkadaşlar artık olduğu kadar.
Flame işareti koy. Oraya yanma işareti koy.
Yaşasın, yaşasın.
Başka bir şey de gelmiş bu arada.
Biliyorum.
Bence onu da tak.
Bütün altın bunu harcayabilirim. Flame, Buster Flame. Arkadaşlar Flame'liyim şu anda. Bu arada kabak fotoğrafımı da Flame yaptım.
Şeytan.
Arkadaşlar bu arada moralim bozuk dediğim gibi duygusal bir film.
Öykü abla şeytan oldu.
Ama aşırı komik danslar falan var.
Öykü abla şeytan oldu.
Ay bu arada kırmızı şeytan rengi neyse. Ne sen hiç ses çıkarmıyorsun bu arada yanımızda şu anda. Gittiğini zannedebilirsiniz.
Evet.
Evet arkadaşlar. Evet o zaman menekşelerim. Çok uzatmayalım. Ya uzatalım mı? Neyse. <laughs> Evet menekşelerim. Benim uyum kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Evet hep beraber.
Hoşçakalın. Bay bay.
3, 2, 1.
Görüşürüz.
Hoşçakalın. Ay hepimiz farklı bir şey diyoruz arkadaşlar.
Bay bay.
Neyse bay bay.